Bitmeyen kışlara sürgün yüreğin, yazı beklemeye umudu kalmaz. Gülmek için öncesi erken, sonrası geçtir. Dağınık düşünceler, simsiyah vehimlere yenilirken. Zamansız gelir güzel olan her şey. Kalbin sesi lal olmuşsa, baharın müjdesi de gelse faydasızdır artık. Ve eksilen de sadece ömürden eksilmiştir. Dönüşü olmayan keskin virajlara teslimdir yolculuk. Dursan önünde sıra dağlar, dönsen arkanda yalçın uçurumlar. En güzel hikayenin hayali de kuşların kanatlarında hayal alemine uğurlanır. Ne hoş geldin, ne hoşça kallar sıralanır mihmana. Mihmanın didarı yoldaysa, gönül altından saray, muhabbetin rayası gül olsa fayda vermez. Geride ne ömür kalır, ne de mihman.